Hackerlar tam bir baş belası olmuş. Şirketlerden bankalara, A T M'lerden telefonlara kadar her şeyi hacklemeyi başarmışlardır. Tabii ki de bilgisayar ve sistemlerin gelişimi bu insanlar sayesinde daha hızlı bir şekilde olduğu da söylenilebilir. beş Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Morris Worm olarak bilinen bir bilgisayar solucanı yazmıştır. Bu solucanı internetin ne kadar genişlikte olduğunu ölçmek için kullanacakmış. Fakat solucan yedi binden fazla bilgisayar sisteminin çökmesine sebep olmuştur. Toplam yirmi milyon dolardan fazla zarar yaratan Morris polis tarafından yakalanmıştır. Şu anda ise M I T'de bilgisayar ve elektronik mühendisliğinde profesör olarak çalışmakta. Rusya'nın Sankt Petersburg kentinde oturan Vladimir, bin dokuz yüz doksan üç yılında evinde bilgisayar başındayken Citibank'ın hesaplarını hacklemiş ve hesabına on milyon dolar geçirmiştir. Daha sonra hesaptaki hareketlilikten bu paranın çalıntı olduğu ortaya çıkmış. Vladimir yakalanmış ve geri kalan para ele geçirilmiştir. Fakat paradan sadece dört yüz bin dolar kalmıştır. Bankalar ve A T M'ler tarihinin en büyük soygunu olarak tarihe geçmiştir. Soygun iki bin dört iki bin yedi yılları arasında yapılmış. Albert Gonzalez ve ekibi yüz seksen bin kredi kartının hesabına ulaşarak bir nokta yedi milyon dolar para çalmıştır. Bu büyük soygunun üzerine iki bin on yılında yakalanan Gonzalez yirmi beş yıl hapis yemiştir. yetmiş dokuzlu yıllarda Los Angeles'taki Kiss F M radyosu bir çekiliş düzenlemiş ve radyoyu arayan yüzüncü kişiye Porsche dokuz yüz kırk dört hediye edeceklerini söylemiş. Dönemdeki popüler hackerlardan bir tanesi olan Paulsen, radyonun sistem kayıtlarına girerek kendisini yüzüncü arayan kişi olarak göstermiş ve arabayı kazanmıştır. Paulsen bu olayın duyulması üzerine F B I tarafından yakalanmış. Daha sonra hayatına gazeteci olarak devam etmiştir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Şubat ayında T N T isimli grupta yer alan Michael ve ekibi aralarında Amazon, Yahoo, eBay, C N N ve Dell gibi firmaların da olduğu birçok siteyi hacklemiştir. O zamanlar dünyanın en çok kullanılan arama motoru olan Yahoo'yu hackleyip iki saat boyunca kapalı tutmuştur. Bunun üzerine iki bin üç yılında yakalanmış ve sekiz ay gözaltında tutulmuştur. Otizm Asperger hastası olan Gary çok az konuşan ve komplike sistemleri basit bir şekilde anlayan bir kişiydi. iki bin üç yılında Amerikan ordusunun bilgisayar ekranlarında şu not yazıyordu. Güvenlik sisteminiz çok kötü ve sizi rahatsız etmeye devam edeceğim. Günümüze kadar hava kuvvetleri, kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri ve NASA'yı hackleyen Gary'nin dokuz yüz bin dolarlık zarar verdiği düşünülmekte.
Genellikle kafe ve kütüphanelerde çalışan Adrian, aralarında Microsoft, New York Times, M S I WorldCom gibi birçok firmayı hacklemiştir. Hackleyen kişinin Lamo olduğu öğrenildikten sonra F B I hemen işe koyulmuş ve on beş ay süren araştırma sonucu Lamo'yu yakalamıştır. Adrian Lamo yetmiş bin dolar para cezasına çarptırılmıştır. David Smith, Melissa isimli bir virüs yazmıştır. Smith, Amerika'daki virüs yüzünden hapis yatan ilk insan olarak tarihe geçmiştir. Florida'ya seyahat ettiği sırada bir fahişeyle tanışmış ve bu fahişenin adını virüse vermiştir. Amerika'nın en küçük hacker'ı olarak tanınan Jonathan James, on dört yaşında Savunma Bakanlığı'nın ve NASA'nın bilgilerine ulaşmıştır. on yedi yaşına geldiğinde D T R A'yı hacklemiştir. yirmi Mayıs iki bin altıda daha yirmi altı yaşındayken intihar etmiştir. İntihar ettikten sonra James'in ağzından yazılmış bir not bulunmuş ve bu notta "Adalet sistemine hiçbir inancım yok. Belki bu eylemlerim devlete güçlü bir mesaj vermiş olacak. Artık olayların kontrolünü kaybettim ve bu kontrolü tekrar kazanmamın tek yolu bu" yazıyormuş. Bir bloğu olan George, iki bin on yılının başlarında Twitter hesabından ve blogundan PlayStation üçü hackleyeceğini duyurmuş. Blogunda hackte uyguladığı adımları tek tek sırayla anlatmıştır. yirmi Ocak iki bin on bir tarihinde PlayStation üçü hacklediğini açıklamış fakat PlayStation üçe herhangi bir zarar vermemiştir. Buna rağmen Sony olayı mahkemeye taşımış ve Hotz on beş Temmuz iki bin on birde PlayStation üçü hacklemeyi bıraktığını blogundan açıklamıştır. Fakat blogundaki bilgileri kullanan Anonymous PlayStation üçü hacklemiş ve